Merhabalar, bugünkü tarifimiz tavuk ciğerli makarna. Öncelikle tavuk ciğerini suyunu çekene kadar çok kavurmadan haşlayalım. Haşlanan ciğeri rondodan geçirip kıyma haline getirelim. Bu arada bir soğanı ve havucu ince ince doğrayalım. Tencereye üç çorba kaşığı sade yağ koyup soğanları kavuralım. Soğanlar sararmaya başlayınca havucu ekleyelim. Soğanlar tamamen pembeleşince makinede çektiğimiz ciğer kıymasını ekleyelim. Birlikte biraz daha kavuralım. Salçayı ekleyip yine biraz kavurduktan sonra domates rendesini ekleyelim.
Domates suyunu çekene kadar sık sık karıştıralım. Sonra tavuk suyunu, karabiber ve tuzu katıp hafif ateşte pişirelim. Bir başka tencereye yedi bardak su ile bir kaşık tuz koyup kaynatalım. Su kaynayınca makarnayı içine atıp yumuşak bir hal alıncaya kadar on on iki dakika kadar haşlayalım. Sonra delikli bir süzgece koyup süzelim. Makarnadan boşalan tencereye bir buçuk çorba kaşığı tereyağı koyup eritelim. Yağ eriyince süzülmüş makarnaları yağda bir iki dakika sote edelim. Makarnayı sosla karıştırıp servis esnasında üzerine gravyer peyniri rendeleyelim. Afiyet olsun.